Nerede resim çekiyor?
He?
Videoya nereden giriyorsun bu şeyden? Ha, şu ya şuradan mı giriyordum? Bunu video WhatsApp'tan girince.
Hayır, sen WhatsApp'tan niye giriyorsun?
Olmuyor mu?
Normal video çekip göndersen WhatsApp'tan. O görüntülü konuşma. Nergis Peyzaj damlama sistemleri teslim edildi. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Bu küçük taraf dediğimiz tel terbiye. Bir de karşı tarafta büyük ağaçların olduğu yerde var. Bunlar da tamamdır. Böyle komple gidiyor karşıya doğru. Herhangi bir sıkıntımız çıkmadı. Teslim ettik. Herkes peyzajına hayırlı uğurlu olsun. Herkese kolay gelsin.